altı kez üst üste şampiyon oldu, hedefini iki bin yirmi dört olimpiyatları olarak belirledi. Hırvatistan'da gerçekleşen Avrupa Kulüpler Tekvando Şampiyonası'nda elde ettiği şampiyonlukla beraber üst üste altıncı kez şampiyon olan milli sporcu Sude Yaren Uzunçavdar Türkiye'ye döndü. Uzunçavdar, Avrupa şampiyonuyum, iki kere üst üste Dünya Başkanlığı Kupası'nı aldım. Son katıldığım maçta Hırvatistan'la yine Avrupa Kulüplerde şampiyonluk elde ettim. En son iki gün önce bir maçım vardı. sekizinci Avrupa Kulüpler Şampiyonası'nda Hırvatistan'da şampiyon oldum. Geçen sene Yıldızlar Avrupa Şampiyonası'na katılmıştım. Bu sene gençler kategorisine yükseldim. İlk senem olmasına rağmen şampiyon oldum dedi. Hedefinin iki bin yirmi dört Olimpiyat Şampiyonası'na gitmek olduğunu belirten Uzunçavdar, her sporcunun hayali olan olimpiyata gidip şampiyon olmak istiyorum. Çok çalışıyoruz. Koronavirüs turnuvaları etkiledi. Cumhurbaşkanımız da bunu grup toplantısında dile getirdi ve bu bana çok büyük moral oldu. Zaten ondan sonra çıktığım bütün maçlarda birinci oldum. İnşallah görüşmeyi çok isterim ifadelerini kullandı.